Bu hafta kitabımız Isaac Asimov'un Ben Robot kitabı, İthaki Yayınlarından çıkmış. Yeni bir basım sayılır, 2016'da sanırım yapmıştı bu baskıyı. Peki Isaac Asimov kimdir? 1920 yılında Yahudi bir ailenin çocuğu olarak Rusya'da doğmuş. Ancak küçük yaşta Amerika'ya göç etmişler. 20 yaşından önce bilim kurgu öyküleri yazmaya başlamış. Columbia Üniversitesi'nden mezun olmuş, kimya dalında doktora yapmış ve profesör olmuş. Farklı konularda eserleri olmasına rağmen daha çok bilim kurgu ve popüler bilim kitaplarıyla tanınmış ve çeşitli ödüller almış. Özellikle bilim kurgu eserlerinde kullanılan robot bilimin 3 kanunu belirlemiş. Bu 3 kanun ise şöyle. Birinci kanun, robotlar insanlara zarar veremez ya da eylemsiz kalarak onlara zarar gelmesine göz yumamaz. İkinci kanun, robotlar birinci kanuna çelişmediği sürece insanlar tarafından verilen emirlere itaat etmek zorundadırlar. Üçüncüsü ise robotlar birinci ya da ikinci kanuna çelişmediği sürece kendi varlıklarını korumak zorundalardır. İnsanların kendi eserlerinde bu kanunları kullanabileceklerini ancak harfiyen kullanılmasına karşı çıktığını şiddetle belirtmiş. 1983 yılında geçirdiği ameliyatta kendisine verilen kan yüzünden AIDS'te yakalanmış ve 6 Nisan 1992 yılında ölmüş. Öncelikle 2004 yapımı Ben Robot filmini izleyip de kitabı okumayan varsa kitapta filmin senaryosuna benzer bir öykü olmadığını bilmeli ve derhal kitabı okumalı. Film fena değildi ama bence kitap çok daha güzel filmleştirilebilirdi. Zorlarsanız robotun karakterini belki benzetebilirsiniz ancak filme kitap uyarlaması demek bence pek de doğru olmaz. Sanırım ben film izlemeyi daha çok seviyorum ve kitabı okurken film izliyormuş gibi hissedebiliyorsam o kitap benim için gerçekten iyi diyebiliyorum. Ki emin olun kitap boyunca kafamda film izledim ben. Gelelim kitabın konusuna. ABD Robotları adlı kuruluşta 50 yıl robopsikolog olarak görev yapmış Susan Calvin yakında emekli olacaktır. Ve bu süre içerisinde yaşadığı ilginç olayları genç bir basın görevlisine anlatır. Kitap 9 öyküden oluşuyor ve bu öyküler farklı zamanlarda geçiyor ancak asıl zaman dilimi 2057 yılı. Tarih bu kadar yakın olunca kendi yaşımı hesaplayıp gelecekte bu olaylara şahit olacakmış gibi düşünmekten kendimi alamadım. Genelde öyküler 3 robot kanununun temeline oturtulmuştu ve sorunlar karşısında aktif bir şekilde kafa yorarken buldum kendimi. Özellikle Mantık adlı öykü çok güzeldi ve inanç üzerine bir eleştiri niteliğindeydi. Bir yandan başkasının inancını sarsmanın zorluğu karşısında kafayı yerken öbür yandan aslında bunun nafile bir uğraş olduğunun farkına varıyorsun. Bu kafayı yememize neden olan robotumuzun adı Kütil.
Cutie'ye göre insan robottan çok daha ilkel. Dolayısıyla kendisini yaratmış olamaz. O mantık kurabilen, ki ona göre insanlar mantık kuramıyor, kendi varoluşunu sorgulayabilen ilk şüpheci robot. Öyküdeki bir insana şunu sorgulatıyor. İnsanın ısmarlama bir hafızaya sahip, basit işlevleri olan, düşük kaliteli bir varlık olmadığından nasıl emin olabiliriz? Ki olayın bu kadar içinde hissedince kendi doğruluğumdan da şüphe duydum. Dediğim gibi birçok öykü var, dolayısıyla birden fazla robot var. Hepsinin de ayrı ayrı karakterleri var. Beni özellikle etkileyen robotlardan biri Cutie'ydi, diğeri ise yalancı robot Herbie. Herbie 3 robot kanunundan dolayı insanlara yalan söylemek zorunda kalıyor. Çünkü kendisi zihin okuyabilen bir robot. Kanunlardan biri neydi? İnsana zarar vermemek. Ancak ne ölçüde zarar vermeyecek? Psikolojik açıdan da zarar vermemesi gerekiyor. Dolayısıyla insanların duymak istedikleri şeyleri söylüyor. Kitapta bir siyasetçinin robot olma durumu söz konusu ve robot bilimde öyle bir düzeye gelmişler ki robot istemediği sürece onu bir insandan ayırmak neredeyse imkansıza yakın. Ve sadece insanlığın iyiliğini düşünmesi için tasarlanmış bir robotun siyasetçi olması ya da insanlığın geleceğinin böyle tasarlanmış makinelere bırakılması biraz ürkütücü olsa da çok daha güvenilir değil mi? Ki yazar tarih boyunca insanların birbirine verdiği zararlardan bahsetmiş, daha sonra bu çıkarımlara varmış ya da bizim bu çıkarımlara varmamızı sağlamış. Dolayısıyla oldukça etkileyici bir kitap olmuş. Çok da akıcı. 238 sayfalık bir kitaptı sanırım. Gayet güzel. Alın okuyun bence. Hoşça kalın.